Ya bu üfenin e, TÜFE'yle olan farkları e, yani ticaretin ekonominin doğasına aykırı. Yani sürekli yüksek fiyattan alıp <laughs> aşağı fiyata satan bir ekonomik model söz konusu olan. Biz bunu anlattık aylarca, aylarca, aylarca. E şimdi e, üfenin daha gerçeği yansıttığı ve zaten talebin de e, üfeden anlaşılabileceğini çok uzun zamandır söylüyoruz. Zaten şimdi üfe de biraz gerilemeye başladı. O da talepteki düşüş ve alım gücünün zayıflaması sebebiyle. Yani şimdi üfe nedir? Üretici fiyat endeksi. İnsanlar yani bir malı üretebilmen için önce bir şey üretilmesi, yani alınması ve sonra üretilip onu tüketilebilmesi için üretilmesi lazım. Üretilmesi için de maliyetlerinin belli bir seviyede olması. Maliyetler yükseldiyse siz ne yaparsanız yapın onu çok ucuza alamazsınız. Çünkü daha pahalı satmak ister. Eğer hala zararına satıyorsa acayip bir depresyon var demektir. Ve bu da geçici dönemlerde olur. Yani ticaret uzun süre üfenin yüksek, tüfenin aşağı olduğu döngüyü kabul edemez. Ama biz bayağı bayağı bir zaman bunu götürdük. Üfe çok yukarıda. Makas açıldı. O açıldı açıldı. Bir türlü o farkları ara ara tam kapatır gibi oluyoruz. Tekrar açılıyordu. E, şimdi e, özellikle şu son dönemde onun çıldır, farkın çok çıldırasıya açıldığını <laughs> görmüştük. Şimdi e, biraz e, makulliğe doğru gider, gidiyor ama sonuç itibariyle evet bir geriye doğru şeffaflık bakılacaksa ben bunu da e, dile getirmiştim aslında. Yani kim gelirse gelsin iktidara, daha önce seçim öncesi söylemiştim. Normal olarak vatandaşın hakkını korumak istiyorsa TÜFE'yi geriye doğru e, bazı revizyonlara gitmek. Ama bunu tabii siyasetçiler kolay kolay yapamaz. Çok zor bir şey söylediğim. E, üfeyi de baz almak e, en azından ekonomik parametreler için, yani devalüasyonun ya enflasyonla bir paralelliği vardır, Türk lirası değerlidir, değersizdir tartışmalarında en azından kullanılması gereken bir. Ama en önemlisi tabii vatandaşın e, maaşları eridi mi, erimedi mi, ne kadar geçim sıkıntısı var, bu gerçekleri görmek açısından üfe e, bence e, önemli ve bakılması gereken bir kriter olacak. Bu kaçınılmaz bir olgu. Ben şimdi iyimserim. Niye iyimserim? Gerçekten o kadar kötü bir dönemden sonra zaten e, her şekilde dibi gördüğümüzü, yani yönetici babında dibi görmüş olabileceğimizi düşünüyorum. Yani burada e, Mehmet Bey'e o açıdan e, çok şans veriyorum e, ve bu döneme. Bir de e, yani şimdi gelen isimlere, Hafize Hanım'ın da e, kariyerine falan baktığım zaman en azından e, iş bilen, e, bu işlerde uzun yıllardır e, zaman geçirmiş ve elinden gelen çabayı gösterecek insanlar görüyorum. Ama makroekonomide bizim derdimiz dengelerin bir an önce oturması, vatandaşın ekonomide anormal ezilmesinin e, özellikle daha gelen dalga. Şimdi vatandaş ben az anormal ezilmiyorum diyebilir bazı e, kesimler. Bunu anlıyorum ama gelen dalga o kadar hazırdan yendi ki şimdi dövizin üstündeki baskı mesela kaldırıldı, kaldırılıyor, kaldırıldığı anda onun da ayrıca enflasyonist etkisi olmak zorunda kalacak. Halbuki enflasyonun daha önce kontrolsüz yükselişinde o kadar enflasyon olmak zorunda değilken kontrolü ve faiz aracını elinden aldığı için e, Merkez Bankası kendi kendine kenara attığı için Orada bir anomali oluşmuştu. O anomali yani anormal bir durum. E, o durum da e, sistemi kitlemişti. Şimdi o kitlenen sistem enflasyon olarak vatandaşa döndü. Vatandaş daha gelecek enflasyonun farkında değil. O geldikçe daha çok eriyecek. Daha fazla zam alırsa o daha çok enflasyon, bütçe açığı yaratacak. Daha çok enflasyon etki yapacak. Bu bir döngü. Bu döngünün de bir yerde kırılması gerekecek. Ama önümüzde ben Mehmet Bey'in bu bütün bu veriler ışığında bu TÜİK ekibi de dahil olmak üzere ekipleri değiştirme gayretini gösterip bunu yapabildiğini görürsem çok daha fazla bu programına, gelecek açıklayabileceği programına ve bütün bu önümüzdeki döneme iyimserliğim artacak. Ama kadroyu eğer istediği gibi, çünkü şu son dört beş yıldır e, Berat Bey'in kadrosu, bak isimler değişse de tepede Berat Bey'in kadrosu arkada devam etti. Şimdi o kadro devam edecekse iş çok zor. Mehmet Bey'in işi zor. Ama o kadroyu e, oradan almaya başlıyorsa, majör bir değişiklik varsa, yani bu ülkenin ekonomik olarak geldiği bu zor durumun, çok zor durumun sorumluları en azından oradan böyle, ben şimdi seçim kazanmış bir hükümetin bangır bangır bağırıp ya çıksın, bazı ekonomist arkadaşlarımız söylüyor, kabul etsinler geçmişe dön. Ya bunları beklemiyorum, beklemeyelim de. Yani şu kadar hata yaptık böyle değil ama bazı e, yanlışlar olmuş olabilir, değişimler var. Bu arkadaşlarımız ya sessizce yapsa bile yapsın yeter. Benim derdim ülkenin <laughs> şeyin, ekonominin daha iyiye gitmesi. Bunu kim yapacaksa yapsın lütfen. Ama bu kadrolar bizi çok tehlikeli bir oyunu, geçici bir başarı, seçim başarısı hedeflenen kötü, tehlikeli bir oyun içine soktu. Lütfen bir an önce bizi çıkarsınlar.
Evet.
Kafanın değişmesini aslında kabinenin oluşumundan bir, bir şeylerin değiştiğini fark etmemiz lazım. Şimdi ilk ben seçim gecesi konuşmalarını söylemiyorum. Onlar biraz e, daha heyecanla veya şey yapılmış ama Beştepe Cumhurbaşkanlığı konuşması da dahil olmak üzere. Orada kafanın değiştiği, değişme ihtimallerinin ilk sinyalini kabineyle gördük. İkinci sinyal de az önce söylediğim gibi Mehmet Bey kadroları değiştirebilecek mi istediği hızda ve istediği rahatlıkta, orada ikinci kez göreceğiz. Mehmet Bey bir program açıklayacak, göreceğiz. O programı dinleyeceğiz. O programa ne kadar uyulup uyulmayacağını takip edeceğiz. Bizim işimiz bu. Yani biz çünkü doğruyu söyleyeceğiz, yanlışı eleştireceğiz. İşimiz bu. Hep bunu yapmaya devam edeceğiz. Ama o esnada eğer o kadroları değiştirmeden bir program açıklarsa işimiz iş. Çok sorun. O zaman eleştirmeye başlarım.
Hı hı.
Yani o kadrolar durduğu sürece bu kadroların yarattığı bu K K M, şu bu modeller filan başımıza büyük dert.
Tamam.
Bunlarla ilgili bazı sert çözümler gerekiyor.
Tamam.
Belki sert çözümler gelmeyecek hemen. Ama onu da anlarım. Bak on ay sonraki yerel seçim varken ben Mehmet Bey'in aşırı sert yapısal reform masaya vuruyorum. Bak ben şu kadar para getireceğim böyle, ama bunun karşılığı budur. Beklemiyorum. Ya hiç kimse de yapamazdı. Bilge Bey bile zaten gelseydi e, şey iktidara bunu açık açık söylemişti.
Tabii.
Biz bir günde K K M'yi de kaldıramayız. Faizi de bir günde yükseltemeyiz. Bunu yavaş yavaş yapacağız filan demişti.
Tabii.
Zaten işin doğası bu. O açıdan bunlara saygılı ve dikkatli takip edeceğiz ama benim derdim e, adımları takip etmekte. O ipuçlarını gördükçe E, olumlu görürsek söyleyeceğiz, olumsuz görürsek söylemeye devam edeceğiz. Amerika'da iki tane e, denetleyici mekanizma var. S E C, S E C yani Security Exchange Commission'la T F T C de commodity ve e, aslında S E C'den daha kapsayıcı, yani emtia piyasasını da denetleyen ama hisse senedi piyasası üzerinde de e, türev ürünler üzerinde söz sahibi olduğu için dolaylı yoldan aslında etkisi olan bir kurum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi daha önce biz e, iki yıldır bu e, regülasyonlarla ilgili tartışmalar geldiği zaman <clears throat> hatta ya bunlar commodity'dir, bunlar emtia gibi trade edilir dendiği zaman bazı e, şeylerin, kripto paraların e, bundan negatif, bazılarının pozitif ayrıştığını gördük. Çünkü emtia gibi trade edilirse global bir ürün statüsünde olduğu için arzı, e, şeyi, talebi, yani manipülasyonu aslında daha zor anlamına geliyor bir taraftan. Ama e, hisse senedi gibi veya bir e, türe, e, security gibi, yani trade edildiği ve bunun denetlendiği e, varsayıldığında ki eğer siz fiktif bir ürün e, piyasaya çıkardıysanız, bakın şimdi Bitcoin'i hep ayrı tutuyorum ben bütün bu olaydan. Çünkü Bitcoin <laughs> bence halkın parası olarak duracak orada. Hep var olacak ne olursa olsun. Ama diğer para birçok çok sayıda on binlerce bizim bu yayınlarda e, Bitcoin altmış bin dolarlardayken, kırk bin dolarlarda, kırk sekiz bindeyken bağıra bağıra burada onca eleştiriye, yüzlerce kişiyi bloklamak zorunda kaldım. Küfürler yedim filan e, aşağı görüldüğüm için e, kripto paraları. E, ana sebebi de buydu. O kadar dolandırıcı, o kadar çok şey fiktif coin çıktı ki bunlar aslında tamamen sizin cebinizdeki parayı almaya, bir coin çıkarayım, milleti çarpayım kafasındaki coin. Şimdi onların aslında S E C tarafından denetlenmesi kadar doğal bir şey olamaz. Ama burada bütün konuştuğumuzu özetlersek, burada Amerika'nın ana hedefi Binance, dünyanın en büyük borsasının sahibi adam sonuç itibariyle bir Hong Kong şirketi ve burada Amerika'da söz sahibi dünyanın her tarafında. Binance'e bu yayınlarda da defalarca söyledik, savaş açacak. Binance'in orada var olması e, hiçbir şekilde işine gelmiyor. E, bu arada Çin konusu da, Çin'de biliyorsun e, bütün kripto para üretim şeylerini filan madencilerini attı, şey yaptı. Şimdi tekrar hafif yeşil ışık yapıyor gibi olması tamamen Amerikan <laughs> dolarına karşı Amerika'yı zayıf tutmak. Yani şu anda Bitcoin'e veya kripto paralar hala önce hamisiydi. Şimdi tekrar Amerika doları doları güçlendirmek ve sistemi kuvvetlendirmek istediği için kripto paraları aslında bastırmaya, en azından sistemin de güçsüz kale olarak tutmaya çalışıyor. Çünkü kendi dijital parasını, ya bir deneydi bu, o deneyi tamamladılar. Kendi dijital parasını çıkarana kadar bunların ilgisini, odağını biraz uzaklaştırmak istiyor. Bunları bir para kazanma aracı gibi bakmayın diyor. Ve bu konuda da e, en güçlü adam olan C Z'yi de burada e, Binance'in sahibi e, cezalandırmaya, hapse atmaya kadar gidebilecek e, bir soruşturma ve bir e, sıkı e, önlemler dizisine girecek.
Evet.
Bu da kripto paraların geneli için negatif.
Ama uzun vadede hala değişmeyecek olgu vardır Bitcoin ve doğru kripto paraların. Ama fiyat olarak illa bunları yatırım aracı olarak değil, doğru hedefleri için ben hala Bitcoin'i doğru ürün ama zamanlama olarak yanlış zaman olarak görüyorum. Daha vaktimiz var almak için. Bir tane haber vardı I M F onu hem hızlıca...
Ha.
Şimdi burada piyasaların sağ, piyasalar aşırı iyimser davranıyor. Hala borçlanma, bak para yaratma mekanizması borçlanma üzerinden gider. Herkes para basım üzerinden gittiğini zannediyor. Aa, Fed bilançosu büyüdü, para yaratıyor. Hayır. Önemli olan Fed bilançosunun büyümesinden çok o paranın piyasaya yayılıp yayılmadığı. I M F Başkanı da diyor ki ya diyor piyasaya fazla para borçlanma hızlarında yavaşlama görmüyoruz. Daha fazla faiz arttırmak zorundayız. Çünkü görüyor şu anda Fed Başkanı'nın piyasa dostu e, yavaşlayıcı etki olduğunu. Şu anda yüzde yirmilere kadar düştü e, şeyin Fed'in sıfır virgül yirmi beş arttırma ihtimali, yüzde yetmiş beş seksenlerde sıfır geçme ihtimali ki onca iyi veriye rağmen güya fake dataya rağmen istihdam konusundaki neden böyle davranıyor? Onu uyarmaya çalışıyor ki dolar güçlenmeye devam etsin ki piyasalar biraz sakinleşsin. Fazla risk almaya, genişlemeye devam ediyorlar diyor. Son olarak bir tane de grafik vardı. Amerikan borsaları için e, risk put ve call rasyoları birçok şey anlatıyoruz. Herkes diyor ki hocam çok fazla short vardı. Nasdaq'ta ondan uçuyor, gidiyor. Nasdaq tarihinin en sert yükselişlerinden birini yapıyor. Tam olarak anlaşılmıyor. Ya olur mu çok düşmüştü çıkıyor. Hayır öyle değil. Bu kontratta üç bin puan yükseliş yaptı. üç bin puan bir kontrat için çok büyük bir rakamdır ve e, çok fazla short vardı tartışmasına da bu yanıt şudur. Çok fazla short yok. Tam tersine çok fazla long var. Çok fazla call almışlar. Yani yukarı doğru pozisyon açanlar bak put'un e, bu grafik yukarı doğru gidiyor olsaydı çok fazla short yönlü yani aşağı yönlü trade eden yani put alan.
Put satım hakkı, call alım hakkı. Çok fazla put opsiyon olsaydı herkes shortlamak için satma hakkı satın almış anlamına gelirdi.
Aynen.
Böyle değil diyorsun.
Evet, tam tersine bak dikkat edersen iki bin yirmi birin sonunda şey iki bin yirmi ikinin o Ağustos ayında e, böyle piyasa e, Fed, şeyin e, Jackson Hole konuşmasında girerken böyleydi. Anormal iyimserdi. E, yine e, Şubat ayında bir yukarı uçmaya çalışırken bir şey vardı. Buralarda call pozisyonları çok şiştiği zaman ters yönde piyasa hareket ediyor ve ani dönüşler oluyor. Bu piyasa şu anda yukarı evet ha, hocam kaçırdık yükselişi şu bu filan değil. Riskler var, anlatıyoruz. İsteyen, isteyen istediğini zaten yapsın. Herkesi izleyin. Bakın kafanıza uyanlara göre davranın. Biz burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Kendi görüşlerimi aktarıyorum ben. Burada put call rasyosu bu kadar düşmüşken yani herkes tam tersine kaldıraçlı şekilde yukarı yönlü pozisyon almışken e, piyasanın aşağı yönlü riskleri yukarı yönlü risklerine göre çok daha fazla. Onun için hani bu grafikleri görüp e, yatırımcı kendi kararını kendisi vermeli.
Evet.
Altın için kısa vade hala çok iyimser olamadım ama bir şu gümüş e, yirmi dört doların üstüne attığı anda e, tamamen bu oyun terse dönecek. Altın gümüş rasyosu şu anda biraz kafayı çevirdi. İyimser ama yeterli değil. Eğer gümüş ya altın için gümüşü takip edelim.
Ons gümüş yirmi dört doların üstüne atarsa bence altını da artık dibini bulmuş diyebiliriz.